Evet arkadaşlar, bugün 10 yaşında Roblox oyun yapıyorum. Part 2. Yani <laughs> geldik gene zurnanın zırt dediği yere. O buralar değişmiş arkadaşlar. Bir dakika, nasıl ya? Burası neden böyle? Test kısmındayız. Değişebiliyor değil mi lan? Yoksa artık hep böyle mi? Hep böyle değiştirmişler. Neyse, daha iyi. <laughs> En son buraya da bir tane daha ekledik. Bunun rengini de aynı bunlar gibi ayarlayalım. Şu muydu? Aynen bu galiba. Neyse. Hatta direkt bunu silelim. Sil bunu. Bunu hatta şunu al, CTRL C, CTRL ve nereye geldin? Şöyle gel bakalım. Mikail diye arkadaşım da azıcık şaka yap demiş. <laughs> Yani <laughs> bu değil şaka yapmak. Yani belki videonun sonlarına doğru olabilir. Ama şunun hizasına, hatta hizasından aynı hizasına getirelim. Sabitledim bak bunlar sabitli. Sabitle. Ha aynen, nesneye tıkla, niye öyle yapacağız ki? Tamam, sabit sabit, bak hep sabit. Sabit olmayan bir şey var mı? Tamam. Şimdi sabitleden çıkaralım. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Ölçek. Şöyle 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 biraz uzat. Bak biraz büyük olmuş ama böyle olması daha mantıklı bence. Biraz daha zorlaşalım. Zorlaşsın. Bir dakika, buradan atlanır mı ama bakmam lazım.
Oyunda bir sorun yok gibi şu ana kadar. Bu arada karakter böyle kalmış ya. <laughs> En son bir şeye bakmam lazımdı. Yaparken karakter böyle kalmış. Aa, çok hızlı gittik. İşte bu şilşilepi de halledeceğim yakın zamanda inşallah. O da biraz zor ya. Oğlum nasıl öldüm? Bu arada bu sesini de çıkarmam lazım. Çünkü herkes bir yandan ölse ses çıksa. Aa, doğru bak. Bunu video için şuraya mı sorsak? Dur, nasıl soracağız ona? Bu arada bunu dün kullanacaktım ama. Aa, test sırasına giriş yapamaz, tamam. Ölme sesini nasıl çıkarırım? Bu biraz lazım yani bana bence. Sesini çıkarmam lazım oğlum. Bu niye bu kadar küçük? Bunu büyüt. Şu kadarını bir alsın. Oğlum Türkçe yazsana ya. Hızlıca bunu da yeni scriptimize yazalım. Buraya başka bir şey yazacaktım ama bu kalsın. Tamam, yazdı. Şimdi ölelim bakalım bir kere. Gerçekten doğru mu? Kanka sen ne yaptın ya? Ne yaptı bu? Niye yanlış yaptı? Bu olabilir bak. Hızlıca 3'e geçelim. Bak kanka, bu olabilir. Bakalım mı? Çık. Bir daha gir. Şimdi hop. Kanka bunu nasıl çıkaracağız ya? Şunu mu çıkaracağız acaba? Ya of of. Bir daha spawnla. Şu tarafından çıkar. Hadi bakalım, bismillah.
Neyse neyse neyse. Aa, orayı ankorlamamışım. Bir dakika, ankor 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 ankor. Oyunu sildim. Oyunu sildim lan yanlışlıkla. Az kalsın oyunu siliyordum. Ya oğlum. Kafamı yiyeyim ya. Az kalsın harbiden oyunu silecektim galiba. Bir dakika. Players yok. Seni ankorlamamışız. Sabitle, tamam. Şimdi bakalım. Düşemez. Oo, bayağı bol olmuş. Oraya bir aydınlatma lazım. Yeri de farklı bir renk. Yeri hangi renk yapalım biliyor musun? Yarda simsiyah olsun lan. Yok. Bayağı kötü oldu. Bence renk şu olsun. Aynen. Daha güzel oldu bence. Oh. Kanka benim burada bir sorunum var. Burası bayağı yanlış olmuş galiba. Bakayım. Yo, yanlış da yok. Bir dakika. Bunu biraz daha küçültelim artık. Yoksa ben burada sinirden öleceğim galiba. Şöyle dur. Ölçek. Şuna gel. Bir tık küçült. O zaman bunu taşıp bir tık buraya. Seni taşı bir tık buraya. Oh. Neyse. Bunu biraz daha küçük yapmak daha mantıklı oldu. Hepsini biraz daha küçültmek lazım. Hepsini. Çok az küçülteceğiz. Minicik yani. Tamam, ölçek. Şunu şuradan bir tık küçülttük. Sen de bir tık küçülttük. Seni şu tarafa doğru bir tık. Ha, böyle yapalım. Yoksa olmayacaktı. İki tık. Tamam, bir de böyle deneyelim ama dur. Olmaz. Hızlıca tık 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 yapmam lazım.
Oh, ne kadar zor lan. Ben oyun yapmayı kolay sanıyordum ilk başladıklarım oyuna yapmaya ilk başladığımda kolay sanıyordum da yani yanılmışım belli ki. Ya kanka yapma işte. En büyük sorunlar. Ölçek seni bir tık küçülttük. Onun ortası yok deme. Tamam, seni de bir tık küçült. Tamamdır. Oyunu biraz daha kolay yapmak lazımdı da bu oyunu yani aydınlatma lazım. Yağmur şimdi ChatGPT'den baksam olmaz diyeceğim de kanka ben buradan başlamam. Ben buradan başlamam. Oo biraz yanlış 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 hemen. Hemen düzeltelim. Ya parkuru bir tık daha kolay yapmak istiyordum ama bununla nasıl kolay olur ki? Ya oğlum ben bu yani bu arada merdiven çalışıyordur lan da oradaki. Bak. Burası sence biraz daha büyük gibi. De. Ha ben niye ölüyorum ya? Bak avatarımı değiştirebiliyor muyum buradan? Gözünü seveyim değiştireyim şunu. Allah'ın gözünü seveyim değiştireyim şu avatarı ya. Değişmiyor mu? Öf. Ben burada ne yapayım? Kanka her şeyi ayarladık. Tek sorun benim buraya geçememem. Ya! Hayır! Seni büyütmezsem ölçüye getir. Getir. Böyle yapmasam biraz daha yani sinirlenecektim. Ama ne güzel gittim. Tık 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 tık.
Yes! Tamam. Bak köşelerden geçilmiyor. Ya oğlum ben oradan öyle bazen geçiyordum da öyle yapayım diyecektim de Allah kahretsin. Aa, oyuncular birbirine değmemesi lazım. Yoksa böylece oyunun ağzına yapabilirler. Bu arada şurayı çok yanlış gördüm ben. Orayı sen küçülteceğime büyütmüşüm gibi. Heh tamam burası. Baksana. Son taraflar bile daha küçük şu anda. Seni bir tık daha küçülttük. Sen ne yap? Ha ya. Ama böyle de tam simetrik mi? Tamam. Bunları biraz daha böyle küçücük yapmak lazım. Baksana hayvan gibi boyutuna bak. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Yani 40 yılın başı bir oyun yapıyoruz onu da yapamıyoruz. Tamam oldu ya. Tamam. Ya sadece şu küçücük yeri denemek için yaptım ben bunların hepsini. Au. Oyun yapmak bu kadar zor olmamalıydı. <laughs> Kanka bura niye var? Git bakayım sen. Tamamdır. Bu oyunlarda sevmediğim tek bir şey var. Bak. Mesela birisi bu. Allah kahretsin. Kanka ben oraya nasıl gideceğim o zaman? Uçarak mı gideceğim? Bu oyunun yarısını oyun dışı, yani video dışı, ne oyun dışısı? Video dışı yapmak daha mantıklıydı gibi. Ya Allah kahretsin. Allah kahretsin. Seni bir tık yok olmaz. Bir tık daha büyütemem. Hayır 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 hayır. Ya kanka ya. Tık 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 tık. Yok Allah'ım. Kanka bir dakika ben burayı bir hızlıca geçeyim.
Oyun niye kasıyor lan? Video dışı videoda olduğumuz için. <clears throat> Tamamdır. Hop. Hopping. Hopping. Heh, bak buralar yanlış kardeşim. Kanka işte tamam. Ama zaten buldum yanlış. Bir şey daha gerekmiyor buna. Bütün yanlışları buldum. Bir dakika. Tam o yanlış da bulduğumuz ve çözdüğümüze göre şöyle bir şey çekeceğim. Bak istediğim tam da buydu. Bunun biraz daha buralara gelmesi lazımdı. Kanka işte istediğim bu ya. Şimdi buraya nasıl bir mantık yapacağız? Kanka buraya ne yapabiliriz? Düşünüyorum, düşünüyorum. Lan buraya ne yapacağız biz? Kanka buraya biz ne yapacağız? Yani bir zahmet dümdüz gitmesin burası. Çok kolay olacak. O zaman. Hem aklıma biraz bir şeyler doğdu. Aynen bu benim şu an yapacağım mantıklı. Biraz daha büyütmek lazım ama. Kanka şu merdivenleri CTRL C, hatta dur öyle değil ya. Şöyle yapabiliyormuştuk da şey. İşte oyun yapmak bu yüzden çok zor. Hem de çok. Yani neyse en azından kolay düzeliyor. Bir dakika uzaya çıkarmayalım diyecektim de. Dur. Ya. Bir ara şeyi doğru yapsam.
Tamam, simetrik. Ha tamam, bu köşeleri de tam yapayım dur. Yani oyun yapacaksak tam yapalım değil mi? Bu sefer de burayı uzatalım. Tam mı oldu? Ya neden bu kadar bu oyun zor? Yani. Oo, yanlışlık bulduk. Bir yapmak lazım ha. Bir de değil sıfır yapmak lazım. Kanka sıfır. Sıfır artık. Sıfır da mı değil? Vay vay. Bir. Tamam. Yani neden bu kadar yani özen gösteriyorsun? Oralar zaten kimse görmeyecek diyorsunuz ama size şöyle anlatayım. Mesela bir iştesiniz, tamam mı? Bir şey yapıyorsunuz ama yarım bıraktınız. Ne olsa hoca bakmayacak diyecek. Yani, hoca diyorum, patron bakmayacak diyeceksiniz. Ve o gün patron kontrol ettiği an yani işte sevilmezsiniz. Hatta direkt atılırsınız işte, anladın mı? Bir şey yapacaksanız tam yapın. Animasyon mu? Oyunda animasyon mu var? Yok, ben animasyon istemiyorum. Tamam. Orayı da tam yapamamışız gene. Beklediğim gibi. Kanka buralar nasıl böyle olmayı becerdi? Ben. Taşı. Ha. Simetrik bir şekilde ayarladım ben bunları. Ona gerek mi var? Hemen şöyle yaparız. Şöyle aynen. Ya ben orayı mı gösterdim? Eh. Tamam.
Oh. Ben buraya ne yapacaktım? Bir dakika, bunlar ne? Buralarda bir şeyler vardı ama nerede? Ah, biyim ne? Kanka ben yapay zekadan <laughs> yardım alsam. Yani şu an bence boş konuşuyorum ama ben buraya başka bir şey düşünüyorum şu an. Aklıma bir şey geldi. Gel bakayım. Gel buraya. Nereye geldin?